Oturuyoruz beyefendi. Sen ne yapıyorsun?
İyi, biz de kasınıyoruz öyle.
Hmm, iyi. Peki bebiş bana bir, bir tane sıçma hikayeni anlatır mısın?
Ne hikaye mi?
Sıçma hikayeni.
Sıçma hikaye mi?
Evet.
Anlatırım kanka. Şöyle söyleyeyim. Ben bir kızla çıktım, tamam mı?
Evet.
Ee, kız bizim sokakta.
<laughs> Ya oğlum, çok iyi bir yerde geldik. Yok.
Bizim sokakta işte. Babası benim ailemle arkadaş.
Aha.
İşte babası öğreniyor. Sonra birkaç hafta geçiyor. Hani aynı sokaktayız ya. Karşılaşıyoruz.
Fenasın başa belasın kardeşim. Sıkıntı yok reis.
İşte sonra boş ver sen.
Yaz bak.
Dö- dövdü mü seni?
Yok be, güldü sadece.
Güldü.
Feridun abi.
Ama nasıl bir gül? Ama nasıl bir gülme?
İlginç ya. Benim babam arkadaşlar genelde kızlar olduğu zaman bana vermeye çalışıyorlar da.
Ha.
Yani. Babam beni ev vermeye çalışıyor. Evlenmek istemiyorum baba.
Sarmal bomba yolda.
Baba oğlu kızlardan hoşlanmıyor.
Sarmal bomba yolda.
<laughs> Vermişim de. Hayır hayır.
Baba ya olmaz baba ya.
Bir düşman kaldı.
Öf öf baba S G ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kejo'yu bir daha konuşsana.
Kişi Alman galiba.
Kejo'yu. Ich bin ein Deutsch. Was geht ab?
Sie liegt in meinen Armen.
Ist deine Tage.
Hello.
Es legst dann let the floor.
Şşş, dur dur.
Son otuz saniye.
Nereden bildiniz ya?
Sikim zor vurdum ha.
Kejo konuşunca hep biz başkası konuşuyor ya.
Almansın değil mi?
Kejo konuş.
Kaç?
Speak speak.
<laughs> Speak speak.
Vay orospu çocuğu.
Okay.
Okay. Where from?
Em, çift vatandaş.
Başka?
Türk vatandaşısın. Niye İngilizce konuşuyorsun?
Ah kaçamadım.
Şerefsiz.
Bilmiyorum.
Yok.
Sakin.
Bu yarının son turu.
Tamam özür dilerim şerefsiz dediğim için.
Burada boyutlar arası dokuz hayır.
Özür dilerim sahibim. How how.
İkinci vatandaş neresi?
Benim
Hmm, Biri Türkiye, biri Almanya.
benim Kanada biliyor musunuz? İkinci vatandaşlık.
Ee, benim de İngiltere ya.
Yok ciddiyim ama Kanada.
Ha, ne güzel işte.
Ama Türkiye'de yaşıyoruz mal gibi.
Şanslısın.
Evet, malız çünkü.
Çekilin yolumdan.
Ben de.
Ben vatanımı seviyorum oğlum. Ne yapacağım ben Ottawa'da?
Ben sevmiyorum.
Bir yerim donar abi orada. Totişim donar.
A- Almanya. E, evlenelim mi seninle biz? Alman.
Bir daha var.
Tamam.
Tamam. Hemen gel buraya.
Az önce hayır diyordun.
Gel yanındayım. E, gelecekteki aşkım benim. Eşim benim. Canım. Prensesim. Hayatımın anlamı. Yedi dağımdaki tek çiçek. Nasıl da iltifatlar?
Harika.
Oo, az kaldı ölüyordum lan.
Yoru
Bir düşman kaldı.
Reis.
azdın galiba kanka biraz.
Reis.
Biraz dikkatini aldı.
Azmadım ya.
Oy kral oyum ne ya?
Hayatım, hayatımın aşkını buldum ya. Almanya yolcusuyum bundan sonra ben.
Taraf değiştiriliyor.
<laughs>
Pasaportum.
Ben kanmam ama böyle şeylere.
Schengen vizem benim. Gel buraya.
Schengen vizem benim oğlum.
Yengen vizem. Yengen vizeniz arkadaşlar. Yengen vizeniz. Erkek olsaydı da yaşardım valla, fark eder olmaz.
O. Sakin.
E ne sakin ya.
Ultiyi
El alıyorum böyle sakin.
O. Sakin.
Bir düşman kaldı.
Ne?
Jet ölsün alacağım ben.
Dur dur. Bir şey söylemesin.
Eli alacağım diyorum ben. Siz güvenin bana. Ne zaman yalan çıkardım ben sizi? Almanya vatandaşlığım benim.
İyi denemeydi.
Herhalde. Dolduruyorum.
Allah.
Oğlum.
Ekle beni. Ya ya.
Ben immoyum.
İmmo musun?
Ama bu benim hesabım değil, arkadaşın hesabı.
Ekle beni, ekle.
Sakın kaç.
Bak leaderboard'a şunu yazın.
Benim or...
Leaderboard'a şunu yazın.
Ha.
Şunu yazın, çıkacağım zaten.
Olsun sen.
Bir düşman kaldı.
Ben onu biliyorum ama.
Ha.
Öyle diyorsun.
Ha. Hadi.
G G.
Arkadaşlar yazın, ekleyin, kabul edeceğim hadi.
Öp, ö- öpüldünüz.
Hadi elinize sağlık. Görüşürüz.
Öpüldünüz. Bye. Bugün de evleniyordum ya. Ay bugün de evleniyorduk anasını satayım. Tamam dostlar.
Kim olsa Ersin Mutlu.
Aleykümselam.
Hay ananın amına.
Ne haber?
Herkesle.
Oğlum ilk defa selamımı alan insanlar var ya. Mutluyum artık şu an. Süper. Peki Allah'ınız var mı?
Bir tane daha selam gelsin o zaman. Ha, e, e, evet.
Allah'ın var. Oo, baş tacısın ya.
Hı.
Peki bana bir bir, bir sıçış hikayeni anlatır mısın?
Aa, yok ki.
Yok mu ya? Sıçış hikayesi olan var mı bebişler? Peki fantazisi olan var mı? O da yok. Ha.
Başımıza Hasan Can.
E, beyni olan var mı acaba?
Başımıza Hasan Can Kaya da çıktı.
Evet evet. otuz altı buçuk.
Başka yok mu?
Aa!
Dolduruyorum.
Ne haber?
Son otuz saniye. Bir düşman kaldı. Bitmeden önce son tur.
Arkalarına ışınlanıp korkutalım mı şunları?
Çok iyi. Ay, keyfim kaçtı ya. Keyif.
Bu nasıl şaka ya?
Yalan, günah, kader, yazı, umut, yarın, yakın, ölüm, uzak, tanrı, silah, cahil, bıçak, yalan, yalan, acı.
Ay.
Son on saniye.
Hani eee, hani eee, şaka
Ultim hazır.
yani altın.
Aa. Kurar sandım.
Taraf değiştiriliyor.
Hadi hadi hadi.
Yoru, yoru, yoru.
Efendim canım. Sakso mu?
Sakso çekeceksin abi.
Evet.
Kurumuş boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
Her videomda bana sakso çekiyorlar ya. Bunu biliyor muydunuz?
Dikkat edin.
Hayır.
İşte buna öğrenmiş oldun seni bir şey. Nasıl şaka ya?
İstemiyor musun?
Kardeşim senin yaşın küçük galiba ya. Bir şey demiyorum ben.
Dolduruyorum.
Evet abi.
Yani küçük belli.
Bir düşman kaldı.
Öz abim ya.
Yeter ulan yeter! Yeter!
Bak ben hukuk okuyorum. İstanbul Üniversitesi, tamam mı?
He?
<laughs> Seni bulacağım.
He. He.
Buraya da koyarsın, tamam mı?
Tamam, bunu da koyarım. Hadi başla ya Süper Gücü.
Ben de kayıttayım ama bir yerde paylaşmıyorum.
Hücum.
Burası bilim denen şeyin.
Ha.
Yani ahmaklığın ürünü.
Yorucu.
Efendim?
Ne haber?
İyi sen.
Yaş kaç?
on altı. Yeni girdim.
Kız, kız mısın?
Daha geçen. Evet.
Ha.
Ben, ben erkeğim.
Ben kadınım. Ben çiftçiyim. Ben şefim. Ben hazırım. Ben kararsızım.
Ben orospu çocuğuyum.
Ben gay. Gel o zaman gel.
Ah be. Ah lan.
Gel Kijo gel.
Gel.
Gel aşkım benim gel.
Dolduruyorum.
Oha tövbe.
Gel.
Ben de erkeğim, ben de ben de.
Yo sen kız mısın?
Ben erkeğim.
Dolduruyorum.
Grup grup grup.
Yürü git.
Of.
Ben kaçar.
Grup grup grup.
Ne, oyun sonu tekrar mı giriyoruz? Tamam.
Yo.
Ama delik deşik ettim ben şuraya bak.
Bir şey söylemedim.
Evet.
Yo.
Sıradaki gelsin.
Dediniz ya onu demin.
Gözcü yerleştiriliyor.
Ay.
Vay yor vay. Vay deli gönlüm vay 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 vay.
Gördün mü?
Mermi bitti lan.
Ben daha çok.
Mermi at mermi.
Bir düşman kaldı.
Tamam pentagil geliyor.
Tamam ben de onu çalayım bari.
Ne?
Hayır.
Ben de çalacağım.
Burada.
Hayır.
Burada burada burada. Arka.
Ben çalacağım. Bıçak atalım, bıçak atalım.
Gel.
Evet.
Aga be.
Hayır. Pentagil değilmiş. Hayır. Olamaz. Olamaz. Hayır. Hayatımın en kötü günü.
Değildi.
Hem hayatımın aşkını buluyorum. Hem pentakilimi çalıyorlar.
Ben kaçar. Yardım.
Be beni buluyorsun değil mi?
Sen- Sen değil. Sen sen kız mısın? Olmaz senden.
Ben erkeğim.
Hayır olmaz. Geçti.
Hayır.
Hayır geçti.
Ay hayır.
Hayır, artık Kizo ile beraberim ben.
Ne, duymuyorum. Özür.
Sen ağlıyorsun.
Sana erkek olduğumu kanıtlarsam benle evlenirsin.
Hayır olmam. Kizo'yla izin istemen lazım.
Josh.
Sage beni kaldır.
O benim kocam artık.
Bak erkeğim demiştim sana.
Yo.
Ama bak kızları öldürüyor.
O yemem.
Sage kaldır beni. Kaldır beni Sage.
Ah la ah.
Görevin daha bitmedi.
Tamam.
Bak.
Dolduruyorum.
Neyse.
Bir düşman kaldı.
Hıhla dayı.
Altı sistem.
Spike yerinde.
Kizo A F K oldu.
Buraya bakıyorum.
Joy bana dayanamadı.
Hadi be oradaymış adam harbiden. Kizo niye çıktın sen?
Ayakta kalan son oyuncu.
Aldın sen onu.
Abi kafasına uçtu.
Çözüyor çözüyor çözüyor.
Killjoy buranda olamazsa benle evleniyorsun.
Hayır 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 evlenmeyeceğim sen hayır. Zorlama. Kizo alsın lütfen.
Kizo, Ölmen lazım.
Evet Kizo. Kizo.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında.
Son turu.
Killjoy aramıza girdiğin için senden utanıyorum.
O iş bende. Burası.
Al yengeye ver hediye.
Oy eyvallah eyvallah. Eyvallah eyvallah eyvallah.
Ne? Maç sonu tekrar mı giriyoruz? Tamam.
Yo.
Evet.
Yo.
Hediye abi.
Evet.
Düşman yerde. A'da düşman var.
Oy. Ben Leon'la evleneceğim ya. Terk ediyorum seni.
Bana bak ya bana.
Gele.
Olsun.
Beyazıt Öztürk'ün sözü var biliyor musun?
Hı.
Kız kıza tamam da erkek erkeğe bize ters acı.
Erkek erkeğe bize ters acı.
Yani ben
Dolduruyorum.
Erkek erkeğe ters.
kızım.
Sen, sen kadınsın mı?
Hala mı?
Gidiyorum.
Gittim geldim hala.
Aynen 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 hala.
on bir saniye sonra merhaba.
Hayır. Kijoy senin yüzünden. Senin yüzünden.
Senin beni terk etmedi.
Evet.
Düşman yerde.
Sen ağlıyorsun.
Görüşürüz.
Kijoy, Kijoy bu dedi ki ben terk ediyorum onu dedi.
Hayır yalan söylüyor.
Anasını
Öyle mi dedi?
Hayır demedim hayır.
Valla.
Hayır hayır.
Öyle dedi. Jet jet
Hayır, hayır.
Jet.
jet şey
La sus yalancı. Yalan söyleme. İnanmıyorum inanmıyorum.
şeyimdir. Jet şahidimdir.
Dedi mi demedi mi?
Demedim demedim.
Jet şahidimdir.
Çekilin yolumdan.
O yoru yok mu? Fitne fesatçı yoru.
Görüşürüz.
Yalan. Jet şahidimdir.
Jet sahip değil.
Hayır.
Aa çıktı gruptan.
Son oyuncu.
Hayır. Gel gruba ya.
Hızlı hızlı.
Manyak ya.
Ayıp ettiniz. Bak kalbim kırıldı.
Manyak ya.
Yazıyorum bunu.
Efendim nasıl bozma?
Ya benim aşkımı arama niye giriyorsun sen ya?
Kazanan alır. Hadi hadi hadi.
Abi yürü gir.
Ya dedim ya ben hani dedin ya bana terk ediyorum diye onu.
Demedi.
Demedim ya.
Dedi dedi.
Demedim oğlum demedim.
Devrimi Bırak palavrayı.
Ben komünistim. Hadi bakayım. Sen bırak palavrayı.
Sen döneksin.
Sensin dönek.
döneksin. Döneksin.
Terbiyesiz herif.
Sen sı- sıkı yönetim mahkemelerinde çıkıp dönekliğini ilan etmedin mi?
Beyefendi sen ne dedin?
yetmiş iki yılda. Evet,
Sen on iki Eylül gel on iki Eylül geldiği için.
Göreceksin, göreceksin.
Sen Abdülhamit'i savundun.
Savunmadısın sen.
Bir tane tokat atacağım.
Ay, hiçbir şey atamazsın.
Bak,
Sen görürsün dev genç nasıl patlar beyninde.
Yapma ya.
Lütfen, lütfen.
Ben dev
Video kaydı aldım.
Neon şahidi. Hatta ben dedim ki Kijo seni terk etti.
Dedim ben bırakmaz o beni dedim.
O da dedi ki evet. Öyle.
Ne yaşanıyor?
Jet kardeşim şahittir.
Ben seçtim.
Jet'e para verdi.
Tamam hadi.
Vermedi yalan konuşuyor.
O adam benden daha zengin ya.
Verdi. Hayır verdim para gördüm.
Yalancı.
Buraya bakıyorum.
Kijo seni korursam benle evleneceğim.
Buldum. Sarmal bomba çıktı.
Oğlum çok iyi sohbet ediyorum bence.
Yalana bak.
Yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Özür dilerim.
Ultim hazır.
Koruyorum. Ya sen
Ben seni korursam?
ben seni korudum zaten. Ben seni Kijo'ydan korudum. Sahtesini.
Tamam.
Nasıl ya?
Savunucular kazandı.
Ya.
Hayır.
Yo, I'm sorry, ho, that I couldn't be your Romeo. Cause you was too focused on Julio, and now I'm too focused on getting dough. Bitch, you don't really.
Don't say no. Don't say no. Don't say no. Don't say no.
Don't say no. Don't say no. Don't say no. Don't say no. Say no. Shouldn't keep holding out, but you don't let go.